Ben şunu söylemek istiyorum Sayın Reis'e, Recep Tayyip Erdoğan'a. Şu anki yirmi iki bin lira memur maaşını kendisi alsın. on bir bin beş yüz asgari ücret milletvekilleri alsın. Asgari ücreti de memurlara versin. Bakalım kendisi geçinebiliyor mu acaba?
Hiç de geçinmez.
Recep Tayyip Erdoğan.
Hiç de geçinmez.
Geçinemez diyor. yüz kırk bin lira Erdoğan'ın maaşı.
yüz kırk bin lira. Kendisi zamlardan önce ne kadar alıyordu kendisi?
Erdoğan'a verdiğimiz oyları bize geri versin.
Pişman vatandaş. yüz bin lira alıyor.
Zamlar yüz bin lira. Yüzde kırk kendisi aldı ama değil mi? Yani bu Allah'a reva mı? Niye halka gelince yüzde yirmi beş, emekli yüzde yirmi beş, kendisine gelince yüzde kırk.
Emekli yedi bin beş yüz lira alan o zammı da alamadı.
Alamadı tabii.
Vatandaş pişman. İki tarafa da oy veren pişman. Ne olacak böyle?
Ben bakın AK Parti kurulduğundan itibaren iki bin on sekizin son seçimleri, yani
Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar.
tek adam seçimine kadar ben evet'e de bastım. Ama çok pişman oldum. Dedim ki kendi kendime yıllar sonra, iki sene sonra. Çünkü niye? Bir kişinin dudağının arasında kaldık. Bir kişinin dudağının arasında kaldık biz. Madem ki kardeşim her şey bir, bir kişide bitiyorsa o zaman meclisi kapat. Mecliste bir sürü, bir sürü kaç tane milletvekili var? altı yüz tane milletvekili var. Bunların gideri kaç milyon yapıyor? Yazık günah. O kadar insanın şeyi hakkı gidiyor onlara.
yetmiş beş bin lira aylık maaş alıyorlar.
yetmiş beş bin lira. Emekli olup da tekrar milletvekili olanlar var. Artı yetmiş beş milyon emekli e, maaşları da var. Geçen gün Cemal Engin Yurt. Ben yüz kırk yedi bin lira aylık gelirim var diyor. Ama yani doğru mu? Değil tabii ki. Allah hem emekli tekrar milletvekili seçilmiş. yüz kırk yedi bin lira aylık geliri var. Emekli milletvekili.
E bazı vatandaşlar da hallerinden çok memnun. Refah düzeyi çok yükseldi diyorlar.
Ya inanın ki hiç doğru değil. Ben inanmıyorum. Yani e, refah payı, refahta olduğumuzu kimse yalan söylemesin. Herkes yalan söylüyor.
Vatandaş bu konuda da niye bu kadar ayrıştı sizce?
Bilmiyorum vallahi, az önce ben bir biriyle konuştum. Dedi ki bana, ben tabii ki bunun aslını, aslı var mı yok mu bilemem. Aşıları yedikten sonra millet aptallaştı diyor. Ben, yanlış anlamayın.
Tüm dünya yedi o aşıyı.
Bilmiyorum ben. Bunun aslı var mı onu da bilmiyorum. Yani zannetmiyorum ama belki de bir etki payı vardır yani.
Ama seçimden önce de öyleydi. Yani pandemiden önce de aynı sonuçları alıyorduk biz seçimlerde. Değişen bir şey olmadı seçim sonuçlarına bakarsak.
Değişen çok şey oldu aslında. Bir şey söyleyeceğim. Adalet olmayınca hiçbir şey düzgün olmuyor. Her şeyin başı adalet. Adalet ve Kalkınma Partisi adı üstünde ama sadece adalet kendilerine var. Yani halka yok adalet.
Seçim de geçti. Şimdi ne olacak böyle? Yeni kuruldu kabine. Umutlu muyuz?
Ben hiç umudum yok. Yani ben kendimden geçtim. Gelecek nesile hiç umudumuz yok. Hiç umudumuz yok. Çünkü benim yaşım kırk beş artık. Yani bu saatten sonra ben bu ülkede kalsam ne olacak, kalmasam ne olacak? Ama yeni yetişen nesiller, onlar yani e, benim on dört yaşında çocuğum var.
Yurt dışına gitmek istiyorlar.
on dört yaşında. Amerika'ya gitmek istiyor ya. Çünkü niye? Araştırma, çocuklar hep araştırma içerisindeler. Ülkenin hiç, durumu hiç iyi değil bence.
Düzeltebilirler mi? Mehmet Şimşek özellikle toparlar mı?
Mehmet Şimşek'in yaptığını bugün sokaktan şu çocuğu getirsem, şu çocuk bile yapar onun yaptığını.
Geldi ne yaptı? Doları hiç olmazsa gözleri neydi adı ismi neydi? E, Nebati. Ne diyordu ona?
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır diyen eski bakanım.
Gözleri ışıltılı görüyordu ama yine de yani doları on sekizlerde tutuyordu. Şu anda Mehmet Şimşek Bey geldi. Nasıl dolar yirmi altı yirmi yedilere çıktı?
Yine baskılanıyor aslında şu an. Hala baskılanıyor.
Daha mı yükselecek yani?
Daha yüksel yükselmesi bekleniyor tabii.
Vallahi şu anda dolar, e, her şey dolar endeksli. Her şeyimiz dolar endeksli. Şu poşetin bile ham maddesi dışarıdan geliyor.
Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon tahmini yüzde elli sekiz. Yani her şeye zam gelmeye devam edeceği söyleniyor şu an Merkez Bankası tarafından da aslında.
Şu anda yanlış anlamayın ben. Şu an mesela Memursa Genel e, Memursan'ın e, Genel Başkanı gerçekten çıktı. yirmi iki bin lirayı kabul etmiyoruz diyor. Adam haklı. Neden haklı? Sen yirmi iki bin lira demiştin üç ay önce. E, o zaman dolar on sekiz liraydı. E şimdi yirmi yedi lira oldu. Erittin sen bizim maaşımızı. yüz seksen, yüz kırk sekiz maaş eridi gitti. Yani adam memur değilim ben.
Siz memursunuz.
Özel sektörde çalışanım ben.
Özel sektörde çalışıyorsunuz.
Artı yani emekliyim de ama çalışıyorum.
Yani
Özel sektörde çalışıyorum ben. Emekli maaşı ne yetecek? yedi bin beş yüz lira.
E Y T'nin de biraz devlete yük olduğunu söyleyenler var.
Onun doğruluk payı var. Doğruluk payı var biraz. Yani şu, şu anda otuz dokuz yaşında, kırk yaşlarında emekli olan arkadaşlar var yani. Yok değil. Yani e, emeklilik yaşı benim görüşüme göre elli ortası iyidir. kırk sekiz elli arası. altmış altmış beş yanlış. Bana bana göre altmış beş yanlış. kırk sekiz elli arası iyi.
Şu an iyileştirici adımlar bekliyor muyuz? Düzelir mi ekonomi sizce?
Bu iktidar olduğu sürece hiç düzeleceğini zannetmiyorum. Yani neden? Adalet, adalet olsa her şey düzelir. Az önce söylediğim gibi adalet olmayan yerde hiçbir şey düzgün gitmez. Hiçbir iş düzgün olmaz. Adalet olsun ki her şey düzgün olur.
Bu durum sizce yerel seçimleri etkileyecek mi?
Çok etkiler. Şu anda emeklileri sorun hepsi verdi mesela, mevcut iktidara verdi, e, oylarını verdi. Ben vermedim, açık konuşayım, ben vermedim. Vermem de bu saatten sonra vermem ben. on sekiz yıl önce verdim ben. iki bin ikiden kurulduğu tarihten itibaren iki bin on sekizine kadar ben hep verdim. Vermez olaydım. Çünkü niye o zaman yani ama gerçekten de çok doğrulu, doğru yaptığı işleri vardı onların o zamanlar. iki bin on iki iki bin on dört yıllarına kadar çok doğru şeyler yaptılar. Ama yani ondan sonra bitti. Yani hep adalet kendilerine sağladılar. Hep kendilerine. Adalet ama yok. Adalet eksi sıfır. Eksi sıfır. Artısı yok. Eksi. Hani bir insanın derler ya, bir insanın başına bir şey gelmeyince adalet olmadığını bilemez de benim de başıma bir olay geldi. Adalet olmadığını ben orada anladım ben. Kimse adalet var demezsin.
Şu anda peki vatandaşlar bir muhalefet eksikliği de yaşa- yaşandığını söylüyorlar. Umutlu muyuz muhalefet tarafından? Yerel seçimlerde ne olur?
Hayır, ben şu an hiçbir siyasete umutlu değilim yok. Hiçbir umudum yok hiçbir siyaset. Ben C H P'ye verdim. Kemal Bey'e verdim ben. Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ama neden verdin diyeceksin. Başka çare yok. Alternatif yoktu. Karşısında başka bir adam yoktu çünkü. Mecbur verdim ben ona. Şu anda yine çıksa, yine aday koysa, yeni yani başka bir aday çıkmazsa mecbur yine vereceğim ben. Çünkü niye? Yani yeter artık.
Değişir mi Kılıçdaroğlu? Gider mi?
E zaten bu saatten sonra Kılıçdaroğlu da gelmez. O da gelmez. Tayyip de gelmez. Ne diyeceksin? Yaşlarını almışlar artık. Şu an Kemal Bey'in yaşı yetmiş beş. E Tayyip Bey'in de yaşı yetmiş oluyor herhalde. Ya bu saatten sonra o siyasette olmaz yani. Benim benim görüşüm.
Kim gelecek sizce bundan sonra?
Vallahi onu bilemem.
E, biliyorsunuz İmamoğlu bayrak açtı Kılıçdaroğlu'na.
İmamoğlu hiç zannetmiyorum.
Olmaz mı C H P'nin başında?
Olmaz bence. Bence olmaz. Yani şu anda C H P'de gelebilecek bir adam şu anda hiç aklımdan geçiremiyorum. Belki Özgür Özel.
O da konuşuluyor.
Özgür Özel olabilir. Yani ama e, şeyden de düşündüm, aklımdan geçirdiğim birileri var. Mevcut iktidardan. Selçuk Bayraktar.
Girer mi siyasete?
Girer. Girer, ben tahmin ediyorum girer. Selçuk Bayraktar girer. Ki yani ışık e, sinyaller vermeye başladı zaten. Selçuk Bayraktar önü açıktır bence.
Erdoğan kendisinden sonra onu mu düşünüyor sizce?
Bence. E kalkıp da Bilal'e koyacak hali yok yani bu saatten sonra.
E peki umut olur mu Selçuk Bayraktar'dan?
Olur. Bence olur. Yani ben hakikaten ben şu anki mevcut iktidarı kötülemiyorum. Ama son zamanlarda yaptığı işler çok yanlış. Adaletsizlik yok. Adaletsiz dolu zaten. Halka gelince adalet yok. Ondan sonra hep kendilerine gelince her şey mevcut. Ya bugün örnek vereyim sana. Bugün e, mesela Tayyip Erdoğan'ın Berat'ın eşinin ismini neydi hatırlamıyorum tam olarak.
Berat Albayrak'ın eşinin mi?
Evet.
Sümeyye Erdoğan.
Sümeyye Erdoğan sosyal medya tarafından, sosyal medya mecralarından hakarette maruz kaldı bir aralar. Hatırlarsanız. Değil mi?
Kadem de sebebiyle mi?
Hatırlamıyorum tam olarak mevzu neydi? Çocuğum olmuştu, hatırlamıyorum tam olarak. Hakarete, hakaretlere maruz kalmıştı Berat Albayrak'ın eşi. Ama adalet sağlandı hemen. Yani hakikaten doğru mu buluyorum? Yo, yanlış. Her ne olursa olsun hiçbir zaman varsa bir yapılacak bir şey direktmen kendisine sözlü olarak hakarete değil de sözü neyse söylersiniz. Ama bu şekilde eşe, çocuklara hakaret olmaz. Aha demek istiyorum ki şu şekilde hemen adalet yerini buldu. Niye? Bakan eşi. Değil mi? Neden bu adalet halkla, halka sağlanmıyor? Neden bu adalet halka sağlanmıyor? Ben onu merak ediyorum ben.
Pekala, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.